Gençler ve eğitim gönüllüleri, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Bugünkü dersimde insan neden gözünün önündekini fark edemez konusunu işlemeye gayret edeceğim. Aralık 2017'de Beylikdüzü'nde çalıştığım temel lisede bu anımı yaşamıştım. Eşit ağırlık sınıflarından birinde, 12. sınıf bu sınıf, harita çalışması yapmanın zamanı gelmişti. Tabii öğrencilerin gözünde büyük bir korku. Biz nasıl bu kadar yeri ezberleyeceğiz? Nasıl bunları aklımızda tutacağız? İşte her sene soru çıkmaya başladı gibi böyle endişeler var. Hatta da bizi dersler sırasında da sürekli rahatsız ediyor öğrenci. Ne zaman başlayacağız, ne zaman başlayacağız? Bir gün işte dünya siyasi haritası ve elimde işte siyah keçeli kalemle sınıfa girdim. Haritamı astım ve öğrencilere de dünya dilsiz haritalarını dağıttım. Ve ben tahtadaki harita üzerinde keçeli kalemle önce okyanusların yerlerini ve isimlerini, sonra kıtaların yerlerini ve isimlerini, sonra iç denizleri ve kenar denizlerin isimlerini ve yerlerini, dünyadaki önemli bazı ülkelerin konumlarını, işte Çin gibi, Japonya gibi, Hindistan gibi, işte Suudi Arabistan, Mısır gibi, Türkiye gibi, Amerika Birleşik Devletleri, işte Almanya, İngiltere gibi falan. Böyle onların yerlerini ve en çok da öğrenciyi zorlayan yeryüzündeki boğazların ve kanalların. Boğaz doğal geçit demek denizler arasında. Kanal ise insan eliyle açılmış su geçitleri demek. Bunların yerlerini tek tek bir ders boyunca gösterdim, anlattım. Hatta bir ders daha sürdü diyebilirim. Ve öğrencilere sadece şunu dedim. Çocuklar, haftaya sizi bu konuda yoklayacağım. İşte sözlü değil tabii ki. Yoklayacağım. Ne kadar öğrendiğinizi kontrol edeceğim. Sizden istediğim şu. Bunu arkadaşınızla birlikte çalışın. Birbirinize sorun ve biriniz gösterin, biriniz sorsun. Bu şekilde bir hafta boyunca inanın 2 saat çalışsanız, bir hafta içinde 2 saat çalışsanız bu dediğim yerlerin hepsini öğrenirsiniz. Sadece ondan sonra bu bilgilerden sonra işte çöllerin yerleri, dağların yerleri kalır ve onu da çok kolay bir şekilde hallederiz. Yani o gözünüzde büyüttüğünüz harita çalışmasını biz inanın bir haftada 2 derste bitireceğiz.
diye söyledim. Öğrenci, bakalım öyle olacak mı hocam dediler. Bir hafta sonra derste tekrar işte dünya dilsiz haritasını bu sefer astım tahtaya ve öğrenciye sormaya başladım. Kimine okyanusların yerlerini, kimi kıtaların yerlerini, işte kimine bazı ülkelerin yerlerini, kimine boğazları, kanalları falan böyle ne kadar öğretmek istediğim konu varsa hepsini öğrenciye tek tek kaldırıp sormaya başladım. Ben böyle bir şeyle nadiren karşılaştım eğitimci hayatım boyunca. Hiç kimse neredeyse yanlış cevap vermedi. Demek ki önem vermişler ve çalışmışlar. Nasıl çalıştınız çocuklar buna dediğimde, hocam birbirimizle oyun oynayarak çalıştık. Bu işin sırrı oyun oynayarak çalışmak. Biz lisedeyken, hatta ortaokuldayken arkadaşlarımızla bunu oyun haline getirmiştik. İşte kimi Kütahya'yı bulurdu, kimi işte Adıyaman'ın nerede olduğunu bulurdu. Şimdi bize herhangi bir şehrin yerini sorsanız burada kayıtlı çocuklar. O günlerden kalma bu kayıt. Herhangi bir ülkenin yerini sorsanız burada kayıtlı, o günlerden kalma. Bunu biz üniversite sırasında işte coğrafya okuduk diye öğrenmedik. Çok daha önceleri bunu oyun yapmıştık biz. Hani şimdi nasıl bilgisayarda oyunlar var, keyifle, zevkle oynuyorsunuz. Bizim için de öyleydi. İşte görüyorsunuz, bunu bilmek size belki hukuku kazandıracak. Belki siyasalı kazandıracak. Belki Türk dilini kazandıracak. Bir tane soru bile sizi onlarca, yüzlerce, binlerce öğrenciden öne çıkarabilir. Ben böyle dersi böyle geçiyorum ama öğrencileri de böyle seçtiğim için tahtaya kaldırırken Tuğberk adındaki öğrencim devamlı elini kaldırıyor. Devamlı böyle ilkokul çocukları gibi tahtanın önüne kadar geliyor ben, ben, ben diye. En son dedim ki seni dedim ikinci derse dedim alacağım Tuğberk. Zil çaldı, ikinci derse girdik. Ve Tuğberk tahtada. Dünya dilsiz haritası tahtada. Hiçbir yeri okuyamıyor. Zaten bütün espri orada. Size zaten sınavda o şekilde geliyor soru. Diyor ki işte Rusya'nın Sivastopol limanından kalkan bir gemi. İşte Hindistan'ın Mumbai limanına en kısa yoldan hangi deniz ve kanalları geçerek ulaşmıştır diye aşağıda işte güzergahları veriyor. Tek tek veriyor işte Karadeniz'i, İstanbul Boğazı'nı, Marmara Denizi'ni, Çanakkale Boğazı'nı, işte Ege'yi böyle Süveyş Kanalı'nı, Kızıldeniz'i böyle bu şekilde Umman'ı geçerek Mumbai'ye veya eski adı Bombay'a ulaşıyor.
Ben de şimdi Tuğberk'e bu şekilde bir soru ama Tuğberk'in benim ne kadar bildiğiyle ilgili hiçbir fikrim yok. Geçen hafta vermişim ve bu hafta kontrol ediyorum verdiğim ödevi. Tuğberk şimdi kendine çok güveniyor. Dedim ki Japonya'nın Kobe limanından bir gemi en kısa yoldan işte İngiltere'nin Londra limanına nasıl ulaşır? Bizim Tuğberk Kobe'den çıktı, Çin Denizi'ni geçti, sonra Malakka Boğazı'nı geçti, oradan işte Babülmendep'i geçti, işte Kızıldeniz, Süveyş Kanalı, Akdeniz, hatta Messina Boğazı'nı bile söylüyor İtalya ile işte Sicilya adası arasındaki. Oradan geçti. Aslında güneyinden de geçebilirdi. Cebeli Tarık'tan geçti. Neyse İngiltere'ye ulaştı veya Londra'ya ulaştı. Tam doğru. Denizler de doğru, boğazlar da doğru, hatta arada bir kanal var, o da doğru. Peki dedim, işte Letonya'nın dedim işte liman şehrinden bir gemi kalksa, işte diyelim ki Basra Körfezi'ne gitse, Basra Körfezi'nde işte petrol alacak olsa ne yapar diye oradan çıktı. Ben dedim ki bu Baltık'tan çıkar şimdi. Yok, Kiel'den geçti. Yani Almanya'da bir kanal var, oradan geçti. Oradan Kuzey Denizi'ne, oradan Manş Denizi'ne, işte Dover Boğazı'nı geçti, Cebeli Tarık'ı geçti, Akdeniz'den geçti falan. Böyle işte Süveyş'miş, Kızıldeniz'miş, Babülmendep'miş, oradan Hürmüz'den girdi ve Basra Körfezi'ne geldi. Ben tabii biraz da hayret ediyorum. Çok böyle teferruatlı sorular. Ben bu soruları sormaya devam ettim. Belki 10 tane güzergah uydurdum böyle. Onunda da bir tek hata yapmadan Tuğberk hepsini doğru cevapladı. Alnından öpülesi bir öğrencim. <laughs> Hala ilişkimiz devam eder, arar beni. Bazen de gelir. Biraz yol özürlüdür. Kapının önüne kadar gelmişti geçen de. Hocam ben bulamadım sizin evi. Taksi tutayım mı? <laughs> Tuğberk bu. Buradan ona selam olsun. Neyse böyle o ders çok keyifli geçti. Çocuklar dedim bakın gözünüzde büyüttüğünüz haritanın, harita bilgisi konusunun veya dünya yer konusunun ne kadar kolay olduğunu gördünüz. İşi biraz da keyifle yapın. Severek yapın, isteyerek yapın, oynayarak yapın. Ve her şeyin gözünüzün önünde olduğunu o zaman fark edersiniz dedim. Tabii ben bunu dedikten sonra aklıma onlara anlatabileceğim küçük bir öykü geldi.
İşte bir grup kasabalı, kasabanın en bilge kişisine bazı konularda onun işte fikrini, görüşünü almak için, sorular sormak için toplanıyorlar. Aralarından bir sözcü seçiyorlar ve bilgi adama diyorlar ki sana müsaitsen birkaç soru sormak istiyoruz. Bu konuda bizi aydınlatır mısın deyince bilgi adam hay hay buyurun diyor. İlk soru. Dünyada en akıllı kişi kimdir? Ne cevap verirsiniz? Herkes bir cevap verebilir. Hepsi de doğru olabilir. Ama bilge demiş ki başkalarından bir şey öğrenmeye gayret edendir demiş. Ya ben çok biliyorum ya, işte bu adam ne bitirdi ne mezun ki. Ben koca profesörüm falan filan. Bu biraz çok çok affedersiniz ahmaklıktır. Size kimin ne öğreteceğini bilemezsiniz. Kimin size yol göstereceğini bilemezsiniz. O zaman o bilgenin sözüne gelelim, kulak verelim. Dünyadaki en akıllı insan başkalarından bir şey öğrenmeye, bir bilgi almaya devam edendir diyor. Herkesten bir şey alacak, bir bilgi alacak durumumuz vardır çocuklar. İkinci soru, en güçlü kişi kimdir? Ne anladınız en güçlüden? Her türlü insan güçlü olabilir. Yani bilgisi olan güçlü olur, parası olan güçlü olur, makamı olan güçlü olur. Ama bilgi adam peygamber gibi cevap veriyor. Kızdığı zaman, sinirlendiği zaman öfkesine hakim olandır diyor. Hatta Efendimiz de bu konuda pehlivan kişi diyor, rakibini güreşte yenen değildir diyor. Öfkesini sinirlendiğinde yenendir diyor. Allah hepimize onu nasip etsin. Çok zor bir konu. Öfke baldan tatlı ama öfkeyi yenen dünyanın en güçlü kişisidir diye cevap veriyor. Bu kalabalıktaki sözcü devam ediyor. Üçüncü soru, en zengin kişi kimdir diyor Bilge'ye. Bilge ne der? İşte falanca madeni olan, falanca bankada parası olan, işte mevduatı olan, işte dövizi olan falan yok. Elindekinin kıymetini bilendir diyor. Bir, elimizde ne var bizim? Sağlık var. Hamdolsun. İki, aile var. Hamdolsun. Üç, kardeşler var. Dört, arkadaşlar var. Beş, işte eğitimcilerimiz var. Altı, bize yol gösterenler var. Var da var. Verilen bir ömür nimeti var.
İşte bunların kıymetini bilen dünyadaki en zengin kişidir diyor. Ve saygıya en çok kim layıktır diye bir sual daha soruyor sözcü. O da diyor ki kendisine ve etrafına saygı gösterendir diyor. Tabi bunlar bildiğimiz şeyler aslında. Ve soruları soran diyor ki bilgeye, biz diyor bunları biliyoruz zaten. Sen bize farklı bir şey söylemedin ki. O da diyor ki biliyorsunuz da diyor farkında değilsiniz. İnsanoğlunun en önemli özelliklerinden biri bu bildiğini sandığı şeylerin gözünün önünde olması ve insanın bunun farkına varmamasıdır. Mesela vaktin kıymeti o kadar değerli, o kadar önemlidir ki kaçımız bunun farkında? Sağlığın kıymetini kaçımız farkında? Gençliğin kıymetini kaçımız farkında? Ailenin kıymetini kaçımız farkında? Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.